Evet hocam, tekrar merhaba.
Merhaba.
Şimdi zihin, zihniyetler üzerine konuşuyoruz. Hep insanı anlamak kitabınızdan hareketle insanı anlamaya çalışıyoruz. Her şeyi anlamaya çalışıyoruz. Bugün aslında biraz Kazakistan'ı sormak istiyorum. Nasıl değerlendiriyorsunuz Kazakistan'ı? Sonra da Cumhurbaşkanlığı meselesiyle ilgili, Cumhurbaşkanlığı adaylığı, muhalefetin neden aday çıkartamadığıyla ilgili konuşabiliriz isterseniz.
Kazakistan çok bildiğim bir yer değil açıkçası. Yani bu tür olayları da sonuçta hani gazete haberciliğinin getirdiği imkanlarla ancak izledik. Ama tabii şöyle bir ilginç durum var. Yani bizde olmayan bir şey bu tür ülkelerde spontan olarak olabiliyor. Yani insanlar bir anda sokağa dökülebiliyorlar. Orta Doğu'da oldu, İspanya'da, Yunanistan'da vesaire bütün Akdeniz ülkelerinde oldu. Ve şimdi daha Asya'nın göbeğinde gene benzer bir şey oluyor. Tabii o toplumu daha yakından tanımak lazım. Yani bunun olabilirliğini sağlayan kültürel arka plan ne, zihniyetsel arka plan ne, nasıl bir dinamiğin içinde yaşıyor bu toplum? Her yerde var olan sistemlerin uzun süre devam etmeyeceğine dair bir kanaatimiz var ve bu kanaat bence sıradan insanları daha cesur yapıyor, daha cesur kılıyor. Ve o insanlar belirli bir eşik geçilirse eğer şu veya bu nedenle bir anda böyle bardağın taşması gibi bir toplumsal harekete neden olabiliyorlar. Kazakistan'da da buna benzer bir olay görüyoruz şu anda.
Siz geçen sefer şey demiştiniz, zihniyetlerin değişimi, toplumsal zihniyet değişimleri ya siyaset yoluyla oluyor ya da zorlanması sebebiyle değişmek zorunda kalıyor. Bu harekette Kazakistan'ın toplumsal zihniyetini değiştirecek bir şeye dönüşecek belki de.
Ya evet ama öyle de olmayabilir çünkü bunun sonucunda yine sen eski zihniyetle de bir şey kurabilirsin. Yani bu ille de var olana itiraz yeni ve başka bir şeyin üretileceği anlamına gelmiyor. Başka insanlar eliyle yine var olan tekrardan da üretilebiliyor. Hangisi olacak onu göreceğiz. Yani oradaki dediğim gibi daha yakından daha derinlikli algılamak lazım olayı ve öyle bir literatür de bizde yok. Ben bilmiyorum Kazakistan'la ilgili. Çünkü sırf siyasete bakarak bunu anlamak mümkün değil. Siyasi aktörlere bakarak anlamak mümkün değil. Arka planındaki bütün o kültürel gelişmesini, ideolojik bağlamı vesaire zihniyete kadar giden o süreci analiz etmek gerekiyor. Bir tahminde bulunabilmek için o tahmin de ancak ihtimaliyetler üzerinden bir tahmin olabilir. Yani neyin, nelerin ihtimal dahilinde olduğunu çıkarabiliriz ama hangisinin olacağını da yine kestirmek öyle bir şey yok yani.
Evet, peki bizim yaşadığımız ülkeye dönersek, şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaklaşırken bir erken seçim ihtimali de var her zaman olduğu gibi. Muhalefetin tek bir aday çıkartamamasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani ben şahsen İki ittifak var. Bir ittifakın artık iktidarda olmayan muhalefetteki ittifakın bir an önce bir tek aday konusunda hemfikir olup şu anda var olan Cumhurbaşkanı'nın karşısına bir aday çıkartmalarını bekliyorum. Bunun hatta piyasalara bile iyi geleceğini düşünüyorum. Öyle hissediyorum yani sezgisel olarak. Bu piyasayı bile düzeltecek bir şey.
Doğru.
Eğer bu iktidar gidecekse yerine gelecek iktidar da ne yaptığını bilen bir iktidar olacaktır gibi geliyor.
Hı hı.
Bana mı öyle geliyor acaba bilmiyorum.
Yok, ya doğru. Yani öyle etkileri olur. Yani olumlu etkileri olabilir. Ama tabii sen bütün toplum gibi çok sabırsızsın. Yani siyasiler böyle düşünmüyor ve siyasetçilerin düşüncelerinde de gerçeklik açısından haklılık payları var. Yani mesela şunu düşünüyorlar. Şu anda deklare edilecek bir insana bağlı kalıyorsun. Bir kere başkasını seçmen zor. İkincisi, bu insanı seçtiğin anda nasıl davranacağından da ne kadar emin olabilirsin? Çok emin olman lazım. O kadar emin olacağın birisi kim olabilir? Bir soru. Öyle birinde altı partinin birden anlaşması ne kadar mümkün? Bu da başka bir soru. O yüzden de bu seçimi gönül rahatlığıyla yapabilmeleri için bir kere kendi aralarında nasıl biri olacağına anlaşmaları gerekiyor. O olursa eğer, öyle bir altyapı ortaya çıkarsa o zaman bu önerecekleri kişiye o altyapıyı koyabilirler, önüne koyabilirler. Biz bu şartlarda anlaştık, sen de buna evet diyorsan gel diyebilirler ve o anlaştıkları altyapıyı da deklare edebilirler önceden topluma. Şimdi bu da piyasaları düzeltir, öyle diyeyim. Yani birini önermeleri gerekmiyor şu etapta. Ama biz nasıl biri olacağını yavaş yavaş bilmeye başlarsak eğer, bu tabii ki muhalefeti güçlendirecek bir şeydir ve de anketlerde de karşılığı olacaktır. Yani muhalefet bu adımları atabilirse muhtemelen iktidarla olan farkını daha da açacaktır. O noktadan sonra artık yanlış yapmaması gerekiyor sadece. Hani belirli bir çıta, belirli bir eşik o noktada geçilmiş oluyor. Ama benim gördüğüm kadarıyla muhalefet henüz tam o noktada değil. Yani bu altyapı dediğim şey de, yani yönetimin genel çerçevesinin içeriğini doldurma konusunda henüz çok adım atmış değil. Daha o sınırları çiziyorlar. Mesela parlamenter demokraside anlaşmak, işte belki ekonomi yönetiminde anlaşmak vesaire. Bir anlamda bu beraberliğin çerçevesini çizen şeyler. İçi daha dolmuş değil. İçi dolmadan da o tercihi yapmaktan çekiniyorlar.
Peki hocam şöyle bir soru geliyor benim aklıma. Şimdi biz bu muhalefetin yapısının iktidardan çok farklı olmadığını görüyoruz. Yıllardır devam eden siyaset alışkanlıkları yine devam ediyor. Bu arada siz de fiili olarak siyasetin içindesiniz, bir partidesiniz. Siz bir şeyleri değiştirmek için mi girdiniz, değiştirebildiniz mi? Niçin o partiyi seçtiniz ya da o parti niçin sizi seçti? Siz ne yapmak istediniz, yapabildiniz mi? Sizce bir şeyler değişecek mi?
Kaç tane soru İsmail?
Yani böyle sorular böyle devam eder gider.
<laughs> Ya bu çok ilginç bir konjonktür. Türkiye'de bir sürü şey ard arda tarihsel olarak çok hızlı şekilde bitti. 28 Şubat'la Kemalizm büyük ölçüde yönetme becerisini kaybetti. Yani bugün bir siyasi parti çıkıp ben Kemalizmle Türkiye'yi ihya edeceğim derse çok ciddiye alınabilir değil. AK Parti'nin deneyimi muhafazakar dindarların diyelim kendi anlam dünyalarından hareketle bir şey değiştirme, düzeltme, Türkiye'yi ihya etme şanslarının da çok fazla olmadığını ortaya çıkardı. 4-5 seneye baktığımız zaman da büyük, hani onlar açısından büyük umutlarla sanki yeni bir dönemmiş gibi kurulan bir ittifak var ve de işte onun getirdiği önermeler, çözümler vesaire var. Ama 4-5 sene içinde tamamen elini yüzüne bulaştıran da bir iktidar bu. Yani bir şey bitiyor ve bu bir şey her taraftan dökülerek bitiyor. Şimdi dolayısıyla yeni bir şey için bir fırsat penceresi ve yeni bir şeyi de yeni aktörlerin yapma ihtimali daha yüksek. Ama gene hep söylediğimiz gibi garantisi yok. O aktörler farklı bir zihniyette geçebilirlerse, oradan öyle bir şey üreyebilirse ancak bu olabilir. Yoksa eğer o aktörler de eski zihniyete yatkın, eğilimli olurlarsa o zaman gene bir şeyler düzelir. Hani çünkü o kadar kötü ki durum, hani hiçbir şey düzelmez denemez. Yani en azından daha rasyonel bir yönetim gelir, daha dürüst bir yönetim gelir, daha işte liyakate bakan bir yönetim gelir, daha şeffaf kendisini anlatan bir iktidar gelebilir. Ama Türkiye'nin bir başka arayış dönemi olarak da yaşanacaktır o dönem. Şimdi bunları bilmiyoruz. Hangisinin olacağını bilmiyoruz. Her halükarda olumlu bazı şeylerin olacağını düşünüyorum ben. Yani bu iktidarın çok uzun süre gitme ihtimali yok. Uzadıkça Türkiye'yi daha kötü koşullara götürmekten de başka bir seçeneği de yok gibi gözüküyor. Çünkü akıl kullanımında zaafları var bu iktidarın. O yüzden ne olursa olsun iyi bir şey olacak ve o iyi bir şeye de eğer katkı isteniyorsa o katkıyı vermekte yarar var. Herkes için geçerli bu. Hani her vatandaş için geçerli olan bir durum. Hep konuştuğumuz gibi geçen hafta da konuştuk. Siyasi aktörle ancak değişebilen bir toplum olduğumuz için biz siyasi aktörlerden birinin ihtiyacı varsa eğer herhangi birimize şu veya bu nedenle o katkının yapılmasında yarar var. O yüzden de yani ben şu anda bir siyasi partinin içindeyim. Yani oradan teklif geldiği için ve verebileceğim katkı neyse, ne kadar kullanılabilirse onu da yapmaya hazır olduğum için. Buradan ille çok büyük bir değişim çıkar çıkmaz, bütün bu yaptığım katkı boşa gider gitmez. Çok derdim değil. Yani çok büyük bir maliyeti yok. Yani bir yerimden bir şey Kopartılmıyor, gocunacağım bir durum yok. Ve bence vatandaş olmanın da gereği aslında böyle durumlarda ne kazanıyorum diye bakmadan, acaba yaptığım katkı şu kadar olur mu olmaz mı diye sınamadan, ölçmeden o katkıyı yapmaktan geçiyor. Dolayısıyla şu anda böyle bir fırsat penceresi var ve o fırsat penceresinin hala var olduğunu ben görüyorum. Çünkü bu partiler, yeni partiler bu şu anda konuştuğumuz olayı kendi işlerinde de açık veya zımnen tartışıyorlar, konuşuyorlar. Kendiliğinden onun eşiğine gidip geliyorlar. Zihniyet değişimi kolay bir şey değil. Belirli insanlara muhtaçsın, teşkilat kuruyorsun. Yüzlerce, binlerce üye kaydediyorsun. Şimdi bu insanları tek tek şu zihniyetten olsun, bu zihniyetten olsun diye seçemezsin. Senin merkezde bir yeni zihniyet üretip bunu adım adım dalgalar halinde aşağıya doğru yaymanı gerektiriyor bu. Burada da ama gene insanlarla bunu yapıyorsun. Ama bütün bunları yaparken bir taraftan da güncel siyasetle uğraşman lazım. O güncel siyasetin getirdiği ayak bağlarıyla ayrıca uğraşman lazım. Para gibi, mekan gibi, insanlar gibi, ilişkiler gibi. Zor bir işten bahsediyoruz ve zamana muhtaç da bir işten bahsediyoruz. Olumlu olan şey bu problematiğin hala devam ediyor olması bir umut Türkiye için. Benim gördüğüm kadarıyla bu hala devam ediyor. Yani daha iyi nasıl olabiliriz, ne yaparsak doğrudur'u yeni partilerin daha çok tartıştığını düşünüyorum ben. Çünkü onlar için varoluşsal bir durum bu. Çünkü bu yeni partiler birdenbire hayata geldiğinde %20-30'la gelmiyorlar. %2-3'le geliyorlar. O zaman 10 sene sonra var olacak mıyım sorusunu sordukları zaman ne olur, ne yaparsam var olurum sorusunu da sormak durumundalar. Ne yaparsam ve ne olursam. Çünkü olduğunuza göre davranacaksınız. Ve ne olursam ne yaparsam ikilemi sizi zihniyete götürecektir. Bu kelimeyi kullanmasanız da zihniyetle ilgili bir şey konuşuyorsunuz demektir. Ama dediğim gibi bu bizi ille de değişim olacak, ille de buradan çok güzel şeyler çıkacak dedirtmiyor. Ama şu andakinden daha iyi bir şey çıkması için de önemli bir katkı olduğunu düşünüyorum ben bu yeni oluşumların. Benim de bunun içinde olmamın nedeni bu.
Ben bu Cumhurbaşkanlığı adaylığı meselesini biraz daha deşmek istiyorum. Sizce daha da genel konuşmaktan çıkıp daha da kişilerin adlarını söyleyerek konuşacak olursak bu Cumhurbaşkanlığı adaylığı meselesini.
Hı hı.
Mesela Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını bekliyorum ben, istiyorum. Doğal akışında da gerekenin bu olduğunu düşünüyorum. Şimdi sizce mesela Kılıçdaroğlu uygun bir aday mı? Muhalefet blok halinde tek başına Kılıçdaroğlu'nu ilk etaptan başından itibaren aday olarak çıkartırsa karşısına sizce ne olur?
Birkaç değişik açıdan yaklaşmak lazım. En optimal şey Bu altı partinin gerçekten başka ülkelerde gördüğümüz gibi başka birçok ülkede bu tür otoriter rejimlere karşı partilerin birleşmesini ve de bu birleşmelerin çok uzun uzadıya, neredeyse bütün üyelerin katkısı alınarak vesaire yapıldığını görüyoruz şu anda. Bizde böyle bir kültür zayıf. Ama bu ideal olur. Yani öyle bir anlaşma olsaydı o zaman adayın kim olduğu da önemli olmaktan çıkacaktı muhtemelen. O zaman daha uzun bir perspektifte işbirliği mümkün olacaktı. Ve uzun perspektif olduğu zaman da partilerin katkısı öne çıkacağı için aday bir koordinatör, bir sembolik isim olma şansına sahipti. Şimdi ben bunun çok ihtimal dahilinde olmadığını düşünüyorum. Keşke olsa. Bunu da niye dayanarak söylüyorum? Bu siyasi partilerdeki insanlara, işte liderlere bakarak değil. Kültürümüz buna çok uygun değil. Yani burada bu kadar uzun süre ki böyle bir şey için uzun bir süre Türkiye siyasetinde, yani bir sene, 1,5 sene, bu kadar uzun süre bunu taşımak, bunu yönetebilmek, bu kadar çok aktörlüğü, biz böyle şeylere alışık değiliz. Bizdeki koalisyonlar bile pazarlık üzerine kuruludur. İlkesel koalisyonlar hiçbir zaman olmadı. Hepsi pazarlık üzerine. Onun için böyle bir kültür yok. Eğer şimdi bu olmayacaksa, işin doğal akışına doğru gidecekse, senin de hani söylediğin gibi, o zaman tabii yani en büyük partinin başkanının eğer istiyorsa aday olmasını engellemenin çok zor olduğunu düşünüyorum ben. Burada şöyle mülahazalar var. Genel olarak Türkiye'nin çoğunluğunun muhafazakar olması, işte karşımızda bir Cumhur İttifakı var, o da muhafazakar, milliyetçi, dindar kesimden oy alıyor. Onun oyunun azalarak ancak Millet İttifakı'na kaymasıyla kazanılacak ise, muhafazakarlar oy vermediği birisinin kazanma şansı az ise, burada şimdi bir problem var ve bu problem çok insan tarafından seslendiriliyor. Yani deniyor ki işte Kılıçdaroğlu laik kesimden geliyor, CHP'nin başında, Sünni değil falan.
Evet, Alevi olduğu bile söyleniyor.
Alevi söyleniyor, şu bu. O yüzden de buna oy verilmez. Ben o eşiğin geçildiğini düşünüyorum. Yani Kılıçdaroğlu aday olsun değil söylediğim, ama aday olursa ben kazanma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Zaten bir yazımda da yazdım. Rakamlar artık o noktaya geldiği için, ama eğer mesela Cumhur İttifakı bu kadar yıpranmasaydı, Cumhur İttifakı 40 küsüre 39'a inmeseydi çıplak olarak ve 45'te olsaydı o zaman zor olurdu. Nitekim daha önce de Abdullah Gül'ün isminin çıkmasının da rasyoneli oydu bence. Ve rasyoneldi o ismin tartışılması. Ama Cumhur İttifakı'nın oyu aşağı indikçe karşısına ille de bir muhafazakarın çıkmasını artık gerektirmiyor. O yüzden öyle bir durum var. Ama siyaseten bizim aslında konuşmamız gereken başka bir tarafı daha var burada. Kılıçdaroğlu'nun tamamen niteliklerinden bağımsız olarak. Yani Laik kesimden Kemalist geçmişi olan bir partiden Alevi bir aday. Şimdi buna oy verilir verilmez olayına ben dışarıdan bakmaya çalışıyorum. Tüm dünyaya, tüm Türkiye'ye ve şunu söylüyorum. Ya Türkiye hala bu kadar bağnaz ve tabiri caizse kafasız olabilir mi? Biz hala o muyuz yani? Bunlara bakarak eğer oy verecekse insanlar o zaman böyle gitsin zaten yani.
O zaman ne hali varsa görsün diyorsunuz yani.
Yani bu dışarıdan baktığımız zaman kendimize, dışarıya bakarken kullandığımız normları aynen çevirip kendimize koyduğumuz zaman buna da bir cevap vermemiz gerekiyor. Ayrıca ben şöyle düşünüyorum. Bir Kemalist dönem yaşadık ve hakikaten iflas etti 28 Şubat'la beraber. Yani sürreel bir abukluğa doğru gitti. Köklere baktığımız zaman damarlarına, ama bu ülkenin çok fazla da bir şey yok. İttihatçılık var işte şu anda gittiğimiz gibi.
Hı hı.
İttihatçılıkla eğer nedamet getirmiş bir Kemalizm tartışıyorsak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Belki de yumuşak geçiş için olması gereken de böyle bir şey.
Hı hı.
Nitekim ben mesela 2015 yılında AK Parti CHP koalisyonunu savundum. AK Parti birinci partiydi. Ben Davutoğlu'na danışmanlık yapıyordum. Yani normal olarak benim partim tek başına falan filan.
Hı hı.
Ama gerçekçi olarak baktığımız zaman Türkiye'ye, Türkiye'nin ihtiyacı oydu. Çünkü AK Parti kötüye gitmeye başlamıştı birkaç seneden beri.
Hı hı. Hı hı.
O kötüye gidişin durdurulması bir tamponla, bir önüne bir set çekerek mümkün. Bir ilişki kurarak, bir diyalog yaratarak mümkün. Buna karşılık CHP'nin de kendini rehabilite etmesi, düzeltmesi AK Parti ile işbirliği sayesinde olabilirdi.
Evet.
CHP'nin içindeki katı laikliğin yumuşaması, AK Parti'nin içindeki daha katı dini ve milliyetçi bakışların yumuşaması bu işbirliği sayesinde olabilecek olan bir şeydi.
Hı hı.
Benim kitapta bu şeyin Muzaffer Şerif'in yaptığı uzun, şimdi oraya girmeyelim ama öyle bir örnek var çocuklarla yaptığı bir çalışmada.
Hı hı. Evet. Evet.
Orada şunu görüyorsun, Blake'in de aslında bütün sisteminin üzerine kurduğu temel bulgu o.
Hı hı.
İnsanlar karşıtlarıyla beraber ortak bir iş yaptıkları zaman karşıtlık çözülüyor. Ve oradan yeni sentezler üretme şansı çıkıyor ve o sentez her iki tarafı da zihniyetini olumlu yönde değiştiriyor.
O şey çalışmasını söylüyorsunuz değil mi hocam? İki ayrı kamp var. Çocuklar kamplardalar.
Aynen, aynen.
Birbirlerine düşman oluyorlar. Öyle anlatılıyor, öyle öğretiliyor. Ama sonra su kendiliğinden oluyor.
Kendiliğinden oluyorlar. Karşılaştıkları anda kendiliğinden öteki olarak tanımlıyorlar ve hiçbir şekilde bir araya gelmiyorlar.
Evet.
Ama birlikte işler yapmaya başladıkları zaman aynen.
Sonra bir su ihtiyacı oluyor. Beraber su bulmak zorunda kalıyorlar. O zaman işbirliğine gidiyor ve birbirlerini tanımaya, anlamaya başlıyorlar.
Ya o yüzden ya ben o zaman niçin AK Parti CHP koalisyonunun daha doğru ve Türkiye için olumlu bir şey olduğunu düşünüyor idiysem, bugün de mesela herhangi bir laik, Alevi, şu bu Cumhurbaşkanının olmasının da aynı şekilde olumlu olduğunu düşünüyorum.
Anlatmıştınız.
Ama bu muhafazakar kesimden çıkan birinin de olumlu olabileceğini de söylüyor bana. Yani mesele o değil. Zaten esas olay bu. Mesele o değil diyebilmek. Türkiye hala bunu diyemiyorsa eğer, O zaman zaten çok infantil bir dönemdeyiz. Hala hakikaten ergenliği geçemedik demektir biz.
İnfantil dediğiniz hocam, infantil mi dediniz?
Evet, yani daha ergenliğe bile varmadan hani çok daha bebeğimsi bakıyor sisteme.
Hı hı.
Çok daha hani bebeğin, ufak çocuğun bencilliği içinden bakıyor. Hala bilincini tam olarak kullanamayıp etrafını manipüle etmeye, öyle bir şekilde kullanmaya yönelik bir bakış.
Çocukluk evresi yani.
Evet, yani ama bizim artık orayı bu vesileyle geçmemizde yarar var diye düşünüyorum ben. O yüzden hani ille de şu olsun bu olsun gibi bir tavrım yok. Ama Kılıçdaroğlu'nun olmasına kategorik tepkilerin son derece hastalıklı olduğunu da düşünüyorum.
Hı hı.
Türkiye'nin genel bakışı açısından. Ama bu ille de Kılıçdaroğlu olsun anlamına göre herhangi birisi hakikaten olabilir. Öte yandan pratik olarak baktığım zaman da eğer bu altı parti gerçek bir anlaşma üretemeyecekse, içerikli bir anlaşma üretemeyecekse işin doğası gereği en büyük partiye bir ilave hak düşecektir. Ve CHP bunu Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için mi kullanır, başka birinin adaylığı için mi kullanır, başka türlü ağırlık koymak için üzere mi kullanır? Bu onların bileceği bir şey tabii.
Evet, sizin ilave edeceğiniz bir şey yoksa bu Cumhurbaşkanlığı meselesiyle ilgili.
Bağladık biz bu işi. Buna göre davransınlar işte artık.
<laughs> Tamam hocam, teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.